Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, am, şey Hazine Avı oynuyoruz. Roblox'tayız yine. E, yanımda kuzenim var. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bu oyunun ikinci bölümü geldi. Oo arkadaşlar, adam ne yapmış? Bayağı bir kazmış adam. Şuradan atlayalım bakalım. Hemen buradan atlayalım. Buradan atlayalım. Buradan atlayalım. Hatırlarsanız önceki bölümde elimdeki küreği ve arkamdaki çantayı almıştık arkadaşlar. Ve yirmi üç bin iki yüz elli üç yüz kırk.
Senin çantan kaçlık? Aa, ben, seninki az. Benimki binlik.
Oo, çokmuş ya seninki. Arkadaşlar nadir sandığımızı da kıralım hemen. Oo, astronot sandığı.
Az zar sandık istiyor.
Hemen kıralım. Kıramıyoruz. Kıralım, kıralım, kıralım. Arkadaşlar hadi hemen kıralım.
Yok şans.
Astronot sandık. Arkadaşlar son yetmiş kaldı. Bakalım kapasitemiz mi dolacak yoksa e, yani kutuyu mu kıracağız? Bu arada arkadaşlar iyi bayramlar. Herkes orucunu tuttu mu? Tuttuysanız yorumlara yazın. Sen tuttun mu?
Evet.
Tamam.
Saattir kazıyorum ve taşa gelemedim.
Ben şu anda taştayım ve altın sandık buldum. Kesin bir saatte kıracağım.
Altı bin isteyen mi?
Evet, altın sandık. Arkadaşlar biz bunu kırmayalım. Hemen atlayalım. Kahverengi yere geldik ve arkadaşlar zar sandığı. Bakalım. Bu iyi mi kötü bilmiyorum ama yani çok fazla olmadığı için kıracağım arkadaşlar. Sen biliyor musun?
Ya kazı alanı yedi saniyeye yenileniyor. Oh, öl yenilenmeden şeyi aldım, astronot sandım.
Ah arkadaşlar oysa ki ne güzel şey bu.
Oha.
Ah!
Paramı tahmin et.
Para geldi arkadaşlar. Oh.
Mis gibi para geldi arkadaşlar. otuz bin.
Paramı tahmin et kaç K?
otuz bin. otuz bin bende var, şaka yaptım.
Yanlış bildin, kırk beş bin.
Arkadaşlar hemen buradan
Oha, adam motor gibiydi.
ne oldu ya? Çantamız doldu. Arkadaşlar hemen burayı kıralım. İnşallah önümüze bir sürü sandık çıkar. Amin. Arkadaşlar hemen kazımıza başlayalım.
Sen köşeden kazıyorsun yine değil mi?
Hayır, kö- köşenin bir yanı. Arkadaşlar hemen bunu kırdık ve altı yüz elli T L verdi. Arka veya altın da diyebiliriz. iki yüz elli altın.
Selamun aleyküm.
Hemen burayı kıralım. Ya. Nadir sandığımız geldi. Sonra sırada bir tane daha nadir sandık. Ah, kıramadım.
Ben altmış beş bin yapacağım.
Ah. Sen mi bu bu?
Benle gel benle.
Ana sen yumurta kafa. Arkadaşlar kuzenim yumurta kafa. Ay yumurta kafa diyorum ya. Neydi? Tavuk kafa. He.
Öyleyim.
Tavuk kafa. Tavuk kafa olmuşsun kardeş.
dokuz K sonra kürek yükleniyor benim.
Gıt gıt gıdaklıyorsun da. Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak. Arkadaşlar yani e, Craft Rise, Bed Wars, Minecraft, e, Among Us, Brawl Stars hepsini oynayabilirim arkadaşlar. Yani siz yorumlara yazın, ben oynayayım arkadaşlar. Geliyorum yanınıza.
Craft Rise derken Minecraft'tan bahsediyoruz.
Ha?
Craft Rise derken Minecraft'tan bahsediyoruz.
Ya Minecraft'ın içinde olan Bed Wars, Egg Wars yani gibi oyunlar işte. Onlardan bahsediyorum. Craft yani Craft Rise o. Ya arkadaşlar biliyorsanız.
Hala epik sandık bile bulamadık.
Evet ya. Ama ben benim kafam hala daha deminki altın sandık ve e, zar sandığında kaldı ya. O bu ne? Epik sandık.
Ben direkt tekte alırım.
İyi ya, ben de şunu nadir sandığı alamadık. O astronot sandığı. Ah. Astronot sandığı var. Bu ne? Kim patlatıyor?
Adam patlatıyor ya. Oha. Aa bırak patlatsın. Taşa kadar gidelim.
Geldik ki taşa.
Aa gel. Ben
Arkadaşlar ben kendim kazacağım ya. Kazamayacağım.
Ahmet benim olduğum yer çok iyi şu an. Ta Aa epik efsanevi sandık. Oley.
Arkadaşlar epik sandığımızı kıralım hemen. Bakalım ne verecek?
Efsanevi sandık yirmi dört bin verdi. Yuh.
Ben şu epik sandıktan ne verecek ona bir bakacağım.
seksen yedi K param oldu. altmış beş binlik yerine öbürünü mü alsam bakayım.
Ah arkadaşlar.
Aa,
Satmak zorunda kaldık.
sence kaç bin yapacağım?
Neyse hemen atlayalım.
Sence kaç bin yapma, yapmayı düşünüyorum?
Nereden atlayacağız? Buradan mı atlayalım?
Seni bulacağım. Bul. Makine var elimde. Oha taş sandık. Oha taş sandık yüz yirmi üç bin verdi. Çıldırıyorum. Yanlışlıkla zengin olanlar. Part bir.
Arkadaşlar biz de bu kumu kıralım.
Ben geldim. Neyine kırıyorum?
Altı Atlantik sandığı.
Sen be- Aa,
Arkadaşlar hemen nadir sandığımızı kıralım.
onu sana bıraktım.
İyi ya, kıralım onu. Bu ne? Aa arkadaş uzaylı sandığı bulmuş.
Alamadım. Oha. Ya abi ya kim varsa geliyor alıyor.
Sıradan sandık. İyi.
O efsanevi.
Efsanevi sandık. Vay canına. Keşke ben alabilsem. Ya bari sıradan sandığı alayım ya. Arkadaşlar hemen sıradan sandığımızı alalım. Öbür sıradan sandığımızı da alalım. Aa, mahkum sandığı. Hemen onu kıramıyoruz. Arkadaşlar ya.
Dur mahkum sandığı.
Ah, tamam.
on binlik.
Buraya atladı. Atla.
Arkadaşlar mahkum sandığını nasıl kıracağız ya? Neyse hemen satalım arkadaşlar.
Biz bunu alana kadar nefsimiz tükenir. Ahmet sakın sat yapma. Satan, satmayalım, vuralım.
Ben sattım.
Satmadan da vuruluyor, parası geliyor.
Arkadaşlar yeni eşya alalım. Sonra sırt çantası alabiliyor muyuz yeni? Evet alabiliyoruz. üç binlikten bir tane alalım. Yani iki yüz ellilik bir kapasitemiz oldu arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Nereden? Ben burayı mı kazdım?
Acil buraya gel.
Ben burayı kazdım. Hemen atlayalım. Buraya atlayalım. Buradan da buraya atlayalım. Ben geldim. Mahkum sandığı arkadaş.
Ben şu anda binliği doldurdum ama hala şey yapıyorum bilerek.
Tamam. Mahkum sandığını bana bıraksana.
Hayır.
Ya tamam.
Bunun için senden çok uğraş.
Ne oldu?
yetmiş bin.
Sen mi kırdın?
Al. Evet, sekiz yüz altmış iki bin T L'm oldu.
Ya bana hiç para vermedi.
beş yüz binlik şey alabiliyorum. yüz vuran. Aldım gitti. Aa. üç yüz elli binlik.
Arkadaşlar hemen şu, şu gri kumu da kıralım. Sıradan sandığımızı da alalım.
Oo.
Arkadaşlar hadi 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 kırıyoruz kırıyoruz ve kır. Atlantis sandığı.
Ama bunda ben dokunmasam da otomatik yapıyor. Çok güzel.
Arkadaşlar Anta Atlantis sandığını kırıyoruz hemen. sekiz. Ah be. Neyse biz hemen kapasiteye uymayalım. Şunu yapalım ve arkadaşlar galiba beş bin verdi ve on dokuz binimiz oldu. Hemen kapasitemizi mi yükseltelim?
Ben dümdüz aşağı doğru ilerliyorum.
Yoksa eşya mı alalım? Bakalım hangisini yapabiliyoruz? Kapas- araç alamıyoruz.
Bir şey diyeceğim de benim aşağı inmekten başka şansım yok.
O zaman kapasiteyi yükseltelim. No.
Oto aşağı iniyordu. Ben bıraktım.
Ne ki o?
beş yüz binlik.
Ya şey ne şey yani yaptığı şey ne? Ana bu sen misin?
Evet.
Ana ben şimdi bunun kıramıyorum.
Aa!
Arkadaşlar.
Zar sandığı. Ya bari onda göreydim ya.
Gitti.
Adam hemen kurdu ya. Arkadaşlar ya.
Ben kırabilsem kıracağım ya. Bu ne?
Arkadaşlar efsanevi sandığımızı kıralım hemen. Ef- efsanevi sandık buldum.
Aa, zar sandık. Hı.
Sen mi aldın?
O. Zar sandık altı milyon verdi.
Ne?
altı, altı buçuk milyonum var.
Rebirth yapma varsa bu oyunda.
Allah.
Bu oyunda rebirth va- yapma varsa yap. Yani herhalde vardır. Bu bir simülatör ol simülatöre benziyor. Simülatör neydi ya? Simülatör. Ha, simülatöre benziyor.
Bu da oto kırıyor ya.
Simülatörlerde de
Bu da oto kırıyor.
ha?
Bu da oto kırıyor.
Ya sen rebirth yapabiliyor musun? Yap.
Bu oyunda, bu oyunda Rebirth yok.
Bu ne? Var. beş yüz bine ilk rebirth yapılıyormuş. Altta pa pases yazıyor ya, onun altında.
Nerede?
İmiş. Ne olduğuna baktım.
Aa, yapayım. Yaptım.
Ne verdi?
Ama ya şimdi bir, bir, bir. Bir, bir vuruyorum ya.
Yaşasın, ben seninle.
Aa, bir dakika, bir dakika. Kafamdaki sayesinde ben ellilik kuma bile tek atarım ki. Acil bir yerde zar sandık filan bu.
Ben mahkum sandığı buldum.
Abi ben niye rebirth yaptım ki?
Ah, adam patlatıyor her yeri. Arkadaşlar. Vay canına. Zar sandığı buldum arkadaşlar. Ben bunu hiç kesmeden kıracağım. E. Heh, arkadaşlar bu zar sandığını kıracağım. Yoksa bir daha buraya gelme gelemeyebilirim. Burayı bulmak biraz zor.
Arkadaşlar. Zar sandık, zar sandık, zar sandık da zar sandık. Arkadaşlar zar san. Nerede? Hah, burada.
Lan alt tarafı bir zar sandık aldın. Dünyayı alsan bu kadar sevinmezsin.
Ya milyon veriyor ya.
Ne olacak? Direkt rebirth at. Direkt rebirth at.
Atacağım zaten. Bu şey diyeceğim, sen o kafandakini nereden aldın?
Ben de bilmiyorum. Otomatik geldi.
Hemen zar sandığımızı kırdık ve oy, dört milyon. Hemen arkadaşlar rebirth yapalım. Sadece beş yüz bin istiyormuş.
Bir dakika, bir dahaki rebirth bir milyon istiyor. Çok az.
Ya bir tane daha şey kırsak oluyor. Kısacası. Neydi? Ee, zar sandık.
Bir şey diyeceğim. Elmaslarla ne yapılıyor?
Bilmiyorum. Ben bir birazdan şey dükkandaki elmas şey ay elmas diyorum ya. Elmastan bahsedince ağzımdan elmas çıktı. Şu kutulara bakacağım. Kutular. Aa, kutular elmasla bir şey veriyor. Satın al diyelim be. Aa, benim kutularım varmış. Bir tane şundan açalım bir. Neymiş bu?
Hepsi desen verecek ve ben bence.
Aa evet, mavi yonca verdi bir tanesi. Geç diyelim. Ayt. Bu kutuyu açalım bir. Bana bu kutular nereden geldi ya? Aa, bundan eşya veriyor. Bir tane white şapka geldi galiba. Evet. Yani beyaz şapka.
Kaç yazdı?
Bekle bakayım.
Yanında kaç yazıyor?
Bir de bakayım, kademe bir desen kutusu açılıyor. Bu neymiş? Çiçekler. Çiçek veriyor bu da. Tamam. Şimdi bunları bir yerden takıyoruz.
Ben şu anda yüz otuzdan fazla vuruyorum ama kapasite yüzünden olmuyor.
Evet. Her ikisi de diyelim. Her ikisi de. Ha, bir tane.
O zaman bir tanesine bir tane. Bir tane. Bu da bu. Böyle olsun diyelim bir bakalım. Bir de bu şapka neymiş? üç yüz. Arkadaşlar bu üç yüz arttırıyor. Ana çok güzel oldum ya. Sattığında bir baksana bana. Çantam çiçekli. Ee, şey. Kovam. Kov, kovam da yoncalı. Ee, başımda da bir şapka var. Çok tatlış oldum. Aynı yaza gidiyormuş gibi. Aa, tek attım buna. Bakalım bir de birazcık daha aşağılara gidelim. Bakalım buna tek atabiliyor muyuz? Buna buna
Çok bağırma ya da konuş.
sıradan sandık. Ona zaten tek atıyorduk da. Bakalım şu ellilik. Arkadaşlar elliliğe tek attım. Tek attım. Ben bundan sonra kutu alacağım.
Lütfen sus.
Arkadaşlar bir şöyle üç yüz yetmiş beşlikten alalım. Kutu. En az kutu. Aa, bin T L'ymiş. İyi. Evet dersek kademe bir. Bakalım.
Pardon da video yarım saat mi olacak?
Aa, bu da mı desen? Ya bu da mı desen ya? Gün batımı.
Niye niye ondan alıyorum ki? Ben şu anda full kutu kazıyorum ve toplamda sence kaç şeyim oldu? Kaç bin T L'm oldu?
Bakayım. Böyle birazcık daha iyi oldu. Aynı kum kazıyor. Evet. Aynı şey ya. Ben aynı yazlıktayım. Yazlık. Atlayalım böyle. Buraya da atlayalım. Buraya da atlayalım.
Aa, zar sandık. Hemen zar sandık alıyorum oley be.
Bu ne? Uzaylı sandığı.
Alıyorum, kaç veriyor, veriyor, ver ver ver.
Ben bin küsür
Al, altı buçuk milyonum var.
ben bin küsür kırıyorum. Daha demin beş binlik.
Ben rebirth attım.
Bak uzaylı sandığı şu anda.
İkinci rebirth'ımı attım.
Bir şey diyeceğim bak. Uzaylı sandığı e, dört bin altı yüz doksan dokuz şu anda. Bak bir vuracağım kaç inecek. Bir vurdum dört bin üç yüz doksan sekize indi. Pardon bin.
Ya biliyorum, bizde de var o.
İyi ya. İyi ya.
Allah Allah.
Ya şaşırdım, ne yapayım? Bu ne, mahkum sandığı. Kıralım. Kıramayalım.
Atlayalım. Atlayalım. Bu ne ya? Sıradan sandık. Kırdık. Atlayalım. Atlayalım.
Öbür Rebirth kaç istiyor?
Buraya atlayalım.
iki milyon. bir, iki milyon.
Bu ne? Menzil dışı. Efsanevi sandık. Aa! Zar sandık, zar sandık, zar sandık, zar sandık. Arkadaşlar bir tane daha zar sandık.
Ahmet lütfen.
Arkadaşlar hemen bir tane ikinci rebirth'ımızı yapalım. Ve iki rebirth'ımız oldu. Hemen bir kutu daha aç-, at-, açalım. Ve A yüz, yüz tanelikten bir tane daha açalım. Evet diyelim ve ay açalım diyorum.
Bak kutular elmasla mı açılıyormuş?
Şimdi açıyoruz.
O zaman ben üç tane kutu açacağım.
Ah be. Kabile çıktı ya.
üç tane en iyi kutudan alacağım.
Ya desenden bir şey olmuyor ki ya. Öf. Bari bu olsun. Bunu da elime koyalım. Bu güneş şeyini sevdim. Kovaya da yatı yakıştı ya. Aa, bu da sırt çantama yakıştı. Neyse. Ama arkadaşlar ya eşya çık. Keşke e, kafama eşya falan çıkaydı ya.
Abi ya. üç tane üç yüzlükten açtım.
Ya.
Toplamda ne çıktı?
Arkadaşlar yirmi iki bin. Yani tek vuruşumla yirmi iki bin kazandım daha demin. Ya bu ne? Ya sıradan sandık. Menzil dışı. Arkadaşlar hemen atla mahkum sandığı. Atlantis sandığı. Hemen kıralım. Ve bir yirmi yedi binimiz daha var arkadaşlar. Şu yüz ellilikten benim mi?
Senin kaç bin kapasiten var?
Şey on.
Anladım seni.
Ne yapayım, biraz önce e, rebirth yaptım. Hemen. Pardon, bin. Kapasitem bin. Yanlış dedim. Kapas-
Mahkum sandığı kırıyorum. Çok güzel bir para ver inşallah.
Tamam.
on kapasiteyle mahkum sandığı kırıyorum.
on kapasiteyle.
Evet.
Taş sandık kıracağım ben şurada hemen. Çak çak çak. Kırdık hemen. Ve toplamda A A iki yüz seksen beş. Hemen şuradan da atlayalım. Ve nereye geldik? Buradan atlayalım. Adam.
Bu ne ya? Neyse sat diyelim biz. on bin verdi ve sonucunda iki yüz doksan beş binimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu bi-, burada bitirelim. Video bayağı bir uzamış arkadaşlar. Görüşürüz.